Çarpa pazarımız 2009 yılında Fiştelik adını adlandıran halk pazarımızı Zepse ile beraber mahkeme kararıyla Akarbaşı Mahallesi'ne kalktı Zepse ile birlikte. Şimdi mesela sosyete pazarı olarak andırılıyor ama sosyete pazarı diye bir şey yok. Çarşamba halk pazarı Fiştelik Çarpa adında geçiyor ama halk pazarı olduğu için et tırnaktan ayrılmaz Zepse ile birlikte. Şimdi sokak pazarı Türkiye genelinde var. Her sokakta sorun yaşıyoruz ama adam mahallesini istiyor ama pazarı sokağını istemiyor. Öncelikle Kazım Başkan'a da bu konuda iletişime geçtik. Kazım Başkan da radikal karar alıp da pazarı kaldıracağım demiyor. Bir çalışma yapacağız diyor. Belediye meclislerine, mahalle meclislerine, kent konseyi başkanı bizim fikrimizi alarak biz Emek Mahallesi'ndeki bir vatandaşı 2009 yılından beri olan pazarımızı Emek Mahallesi'ndeki Eskişehir'e bir oturmuş mahalle etmiş pazar. Emek Mahallesi'nde halkımızın %90'ı gitmez zaten. Hem iletişim olarak. İnsan evladını ayırabilir mi? Et tırnaktan ayrılabilir mi? Biz kalkmamalı. Biz pazarımız elimizden geldiği kadar orada genel olarak kalmayı düşünüyoruz. Elimizden gelen her şeyi iletişimi eksik etmeyeceğiz. Kazım Başkan da radikal karar alıp da kaldıracağım demiyor. İletişim beraber kuracağız. Şimdi zepseyi kaldırırsan tuhafiye çalışmaz, tuhafiyeyi kaldırırsan zepse çalışmaz. Beraber hareket eden bir şey var. O mahalledeki sorun başka mahallelere yansımasına gerek yok. Salı günü Emek Pazarı'ndaki pazar olma şansı hiç yok zaten. Oradaki insanlar hem alan almayacak hem de kapalı alanlar. Biz bayanlar alışverişe geldiğinde Kütahya'dan alışverişe gelen var, Afyon'dan alışverişe gelen var, Bursa'dan alışverişe gelen var, Ankara'dan alışverişe. Vatandaşlarımız çarpa ile alakalı her bölgeden alışverişe geliyor. Kadınlar daha rahat alışveriş yapabiliyor. Erken saatlerinde geliyorlar. Sıkıntılar var. Sıkıntılar çözeceğiz inşallah. Gece saatlerinde erken gelmeyi kaldırdık. Mesela insanlar tabii rahatsız oluyor o konuda. Azami indireceğiz onu. Ben öbür hafta saat gece 2.30'da gittim, 3'te gittim gece oraya. Gene gideceğim bu gece. Allah nasip ederse. Esnaf uyaracağız. 5'ten aşağı kimseyi açtırmayacağız. Sessiz. Önce biz tüketici, kendimizi tüketici olmak hissetmemiz lazım ki vatandaşa zarar vermememiz lazım. Onun için sokak pazarı Türkiye genelinde var. Bu Eskişehir'de değil yani sadece. Evet, beraber kalacak zaten. Pazar kalkacaksa da komple kalkacak. Şimdi o şekilde biz kaldırma taraftarı değiliz.
Yani kalkacaksa hep beraber kalksın, kalkmayacaksa beraber devam etsin.
Tabii zaten o mahallenin ihtiyacı var. Hem zepseye ihtiyacı var. O mahalle zaten %70'i emekli bir insan. Alışverişe rahat zepsesini alabilecek.
Zaten vatandaş böyle bir ifade kullanıyor.
Ama şimdi vatandaş Türkiye'nin her tarafından alışverişe geliyor. Eskişehir'in her bölgesinden alışverişe geliyor. Sadece tuhafiye almaya gelmek, zepsesini de alıp gidiyor. O zaman zepse pazarının çalışması sıfır zaten. Et tırnaktan ayrılmaz. Zepse ile tuhafiye eşit olduk, beraberiz yani, sıkıntı yok. Ben ikisinin de oda başkanıyım. Zaten 6 gün tuhafiyeci esnafı diğer pazarlarda para kazanamıyor. Evine ekmek götüremiyor. Şu anda sadece bir gün para kazanıyor. Çarşamba günü para kazanıyor.
2009 yılında biz oraya mahkeme kararı kalktığımızda 2015 yılına kadar biz o pazar alıştırana kadar hiç para kazanamadık. Üstüne bir Covid dönemi girdi. Covid biliyorsunuz hepsi açıldı haftalık belli saatlerde ama kıyafet bölümüne yasaklandı. O adamların kışlık malını çeklerini ödeyemediler, yazlık malını getirdiler, ödeyemediler. O adamlar perişan oldu. Şu anda tuhafiyeci en mağdur olan kesimdir yani esnafların içinde. Şimdi bir de onu üstün üstlük başka yere taşırsan gerek yok. Esnafı vur öldür ondan daha iyi. Gerçek konuşuyorum.
Yani Emek Mahallesi'ne.
Etkiler %100 etkiler. Yani biz olduğumuz yerde kalma taraftarıyız. Bunu Kazım Başkan'la oturup beraber ortak karar alıp çözeceğiz inşallah. Birbirimizi üzmeden. Şehir bizim, Eskişehir bizim. Onun için hepsine teşekkür ederim.